Herkese merhaba. G kasa araçlarda yol bilgi ekranında gördüğünüz gibi sıcaklık seviyesi yazar. Bu sıcaklık seviyesi bazen çok farklı sonuçlar çıkarabiliyor. Örnek vereyim. Normalde dışarıda 30 dereceyken eksi 30, eksi 50 gibi ilginç sonuçlar çıkarabiliyor. Bunun sebebi dış sıcaklık sensörünün arızalı olmasıdır. Genelde sebebi budur. Ama bazen bu sebep hani tesisat kaynaklı da olabilir. Sizin aracınızda da eğer böyle bir durum varsa öncelikle yapmanız gereken dış sıcaklık sensörünü bir denemek. Dış sıcaklık sensörü gördüğünüz gibi şurada. Yani şöyle plakanın hemen altındaki tamponda şöyle bir yuvası var. Bu malzeme. Bunun arkasında bir soket var. Soketinden ayırıp onu kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Dış sıcaklık sensörü burada. Gördüğünüz gibi kablosu burada. Şuradan arkasından oynattığınız zaman sağ sol oynatırsanız bu şekilde çıkar. Sensör bu. Yapmanız gereken şuradaki tırnağı kaldırıp çıkarmak. Bunu değiştirdiğiniz zaman değişmezse sonuç tesisat kaynaklı olabilir. Ama genelde sorun buradan kaynaklanıyor. Tekrar takmak için de şöyle bastırdığınız zaman tırnağa oturuyor. Bu şekilde tekrar bastırdığınız zaman yerine oturuyor. İnternetten sipariş verip değiştirip bu problemi bu şekilde giderebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur.